Şimdi bu gece bir kez daha insanlar kimin Special One, kimin Loser One olduğunu gördüler.
Eyvah.
Bugün Mourinho ne kadar büyük bir Loser One olduğunu, Loser One çünkü on yıldır zaten şampiyonluğu yok.
Ya Mourinho'ya loser one dedi.
Buraya niye geldiği belli. Ee, birazcık rekabet üstü, birazcık rekabet üstü bir takım, rekabetin içinde olan bir takım olduğu için, kalbur üstü bir takım olduğu için e, Fenerbahçe'ye geldi.
Eski ismiyle.
Yoksa kendisini isteyen herhangi birisi yoktu. Bugün e, Türk futbol kamuoyu e, Special One'la Loser One'ın kim olduğunu gördü.
Doğru.
Yapı yapı diyenlere de buradan bir e, ifadede bulunmak istiyorum. Ya artık konsantrasyonunuzu Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın uzağına tutması lazım. Bakın, Galatasaray'ın maçından hemen önceki gece Acun Ilıcalı'nın yaptığı bir algı çalışması var. Galatasaray yönetimi yönetim bazında buna cevap vermeyerek İbrahim Hatipoğlu'nu kullanarak gerçekten samimiyetimle söylüyorum bir kez daha iletişim anlamında büyük iş başarmıştır. Burada B T V'de Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun, Ali Koç'un ve Acun Ilıcalı'nın tarafımca ciddiye alınmayacağını söylemiştim. Buradan Galatasaray yönetimini bir tavsiye niteliğinde uyarıda bulunuyorum Galatasaray yönetimine. Samimiyetimle söyleyeyim, Galatasaray yönetimi Fenerbahçe yönetimini ciddiye alıp açıklama yapmamalı.
Dörtlü.
Herhangi bir şekilde cevap vermemeli. Çünkü iletişimde iki tane şey vardır. Bir, el yükseltirsin. İki, yok sayarsın. Bu Galatasaray'ın yapacağı bir şeydir. Bugün Galatasaray Tottenham gibi bir takımı üç iki yendi. Fenerbahçe'de alıştığımız üç birlik skorlardan bir tanesini aldı. Fenerbahçe'nin alıştırdığı, Fenerbahçe'ye alıştırdıkları üç birlik skorla Fenerbahçe'yi baş başa bıraktılar.
Doğru.
Bugün bir utanç gecesidir Fenerbahçe taraftarı için. Ama Fenerbahçe taraftarına bu utancı yaşatanlara da bir çift lafım var. Gerçekten ve samimiyetimle söylüyorum. Eğer ki Fenerbahçe'yi koltuğunuzdan birazcık olsun fazla seviyorsanız bırakın gidin bu işi. Yapamıyorsunuz.
Eyvah.
Ne Ali Koç, ne Acun Ilıcalı, ne yöneticiler, ne önceki ne şimdikiler, ne de Jose Mourinho. Yapamıyorsunuz. Çünkü hepinizin amacı başka. Hepinizin beklentisi başka. Hepinizin gittiği yol başka. Bu yolla giderseniz başarıyı elde edemezsiniz. Sokaklarda Fenerbahçe taraftarının artık yüzü yerde ya. Yani yüzü Fenerbahçe taraftarının yüzünü özellikle Galatasaray'ın Tottenham galibiyeti sonrasında oynadığı maçta yere düşüremezsiniz ya. Bunun adı rezilliktir. Bunun adı kepazeliktir. Ne yok işte Dzeko iyi oynamış. İlk kırk beşte Fenerbahçe iyi oynamış. Bunun teknik analizi olmaz. A Z Alkmaar deplasmanında Fenerbahçe'ysen A Z Alkmaar'ı yeneceksin ve buraya geleceksin. Senin takımının teknik direktörü Jose Mourinho ise Jose Mourinho bir şey yapacak. Ama Jose Mourinho sahada bir şey yapmak yerine boş bir çöp kovası gibi ses çıkartıyor. Ciddi anlamda kendisine saha içerisinde motive olmayı önemsi-, öneriyorum. Ama bunu yapabilecek durumu yok. Çünkü Gerçekten buraya gelmeden önce özellikle son on yılda yanılmıyorsam lig şampiyonluğu yok. Lig şampiyonluğu çok uzun bir maratondur ve öyle e, kritik kritik pozisyonları, kritik kritik maçları kazandığında e, final oynamazsın. Roma'daki finali kaybettikten sonra yine hakeme e, veryansın etmişti.
Anthony Taylor dövmeye kalktı.
Artık aynen ve Anthony Taylor'ı dövmeye kalktı ve aynı zamanda Anthony Taylor da
Bravo. Aferin.
Otoparkta, otoparkta.
havalimanında, havalimanında eşi ve çocukları ailesiyle birlikte uçağa binerken tacize uğradı. Dolayısıyla şurayı iyi ayırt etmek lazım.
Mourinho mu onu teşvik etti, Mourinho mu onu tahrik etti diyorsun Anthony Taylor'ı.
Ben Mourinho'nun yaşa Mourinho'nun yaşattığı ve verdiği reaksiyon beraberinde bunu getirmiştir. Çok net bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın Fenerbahçeliler izliyorsanız şunu net söyleyeyim. Galatasaraylılar siz de izleyin ve iyi dinleyin. Çünkü aranızdaki farkı anlatacağım. Aranızdaki fark o kadar büyük ki siyahla beyaz kadar. Galatasaray'da biat kültürü yok ama Fenerbahçe'de bir biat kültürü var.
Bir Beşiktaşlı olarak anlatıyorsun.
Bak Fenerbahçe'de bir biat kültürü var. Başarısız olan bir başkanın arkasından sadece parası var diye gidilmez. Taraftarlık bunu gerektirmez. Taraftarlığın yapması, taraftarın yapması gereken şey artık tepkisini koymak. Ligde yoksun. UEFA Avrupa Ligi'nde A Z Alkmaar'a kaybediyorsun. Ya ne olur kardeşim, bundan sonraki maçı kazansan ne olur, kaybetsen ne olur. Benim zerre umurumda değil ama esas önemli olan şey ne biliyor musun? Galatasaray'ın Premier Lig takımı Tottenham'ı, Tottenham'ı içeride eze eze altı iki, yedi bir, altı yedi iki falan olabilecek bir maçta yenmiş olması ve sonrasında sen de çoluk çocuğa e, üç bir kaybediyorsun. Olmaz. Bunu hiçbir Fenerbahçe taraftarı hak etmiyor. Galatasaray taraftarı ile Fenerbahçe taraftarı arasındaki en büyük fark da şu. Galatasaray'da başarısız olan yöneticiyi de, başkanı da, hocayı da adı ne olursa olsun, Burak Elmas ya da Fatih Terim ya da Ünal Aysal hiç fark etmez. Tribünler gerektiği zaman gerektiği reaksiyonu veriyorlar. Ama ama Fenerbahçe'de ise Ali Koç başkan, Fenerbahçe şampiyon. Ali Koç neydi e, yaptıkları beste? Gülden Karaböcek'in bir şarkısını söylüyorlardı.
Gitme işi bende kal.
Gitme sana muhtacım.
Gitme sana muhtacım. Ya bir e, kongrede kongre üyeleri söyledi abi.
O taraftar grupları söyledi. Evet, sonra söyledi.
Kongre üyeleri kongrede söyledi.
Tam bir yalakalık gösterisiydi o.
Fenerbahçe için Fenerbahçe için gitme sana muhtacım demek çok normal. Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe'si için bunu söyler ama Fenerbahçe taraftarı başarısız olmuş. Kazandığı hiçbir savaş yok. Ya kardeşim Türk futbol tarihine geçtiniz ya. Dört farklı kulübün baş, şampiyonluğunu yaşayan tek Fenerbahçe başkanısınız ya. Başakşehir, Trabzon, Galatasaray ve Beşiktaş. Bu şampiyonlukları yaşayan bir Fenerbahçe başkanı olarak tarihe geçtiniz ya. Ama artık yeter. Artık yeter çünkü bir, olmuyor, gitmiyor, yürümüyor. Ne olursa olsun yürümüyor. Ya Acun Ilıcalı'ya geleceğiz. Herhalde o konuyu konuşacağız.
E bırak. Ulan oradan bir faks. En büyük hatası ne biliyor musun?
Nedir hocam?
Ali Koç ve Acun.
Mourinho'nun tam teslim oldu.
Aynen. Ay yazık ya vallahi.
Tam teslim oldular. Ben hastane sahibi olsam, parayı ben veriyor olsam, organizasyon, dünyanın en büyük beyin cerrahını büyük paraya getirsem bile onu fazla zıplatmam, kontrol ederim.
Ne ne ne. Aynen. Getirttin. Rahmetli Gazi Yaşargil geldi.
Yanlış gördüğüm işlerde de müdahale ederim. El Nesri'yi Mourinho aldı. Bu akşam penaltıyı attırmaları tezgahtı.
E Cengiz'in
Rezalet.
Niye biliyor musun? Siz zaten bize az önce söylediniz beyefendi.
Cengiz'in ne biçim aldı?
Doğru.
Tamam. Şimdi soruyoruz. Mourinho, Türk hakemleri haysiyetsiz diye.
Öyle dedi.
Dünyanın en kötüleri diye. Kötü olduklarını kabul. Türk futbolunda ağır problemler var. Onu da kabul ediyorum. Sen merak sen daha dur bakalım oğlum. Biz yirmi yıldır bu uğurda kurşun yedik. Jose kardeş güzel. Şov güzel. Yerden yere atlıyorsun pelendeci gibi. Efendim Instagram fenomenleri, influencerlar gibi dört beş milyonluk takipçi sayında yürüyorsun bok atarak Türk futbolunda. Haksızsın demiyorum.
<laughs>
Ama kardeş on beş maçta iki maç ceza. Bak bugün sana ihtiyaç vardı Fenerbahçe.
Tabii.
Nerede olduğun belliydi orada. Kuş yuvası gibi bir yerden girmeye çıkıyorsun.
Evet.
Birileri elinden tutuyor kafanı gözünü yarma diyerekten. Bir çocuk televizyon yeri gibi bir yer. E bu hafta yine ceza alacaksın. Aldın galiba.
Aldı bir maç.
E kardeşim ya peki hep hakem kötü, UEFA kötü, sistem kötü, kabul kabul, Türk Futbol Federasyonu kötü, UEFA mafya, okey okey.
Türk Ligi kötü, Türk Ligi kötü.
Roma'da kaybettin, hakem Anthony Taylor'ı otoparkta final maçından sonra saldırdın, küfürler ettin.
Dövdün.
Dayı, tam sen yoluna çıkmışsın biliyor musun?
Yolunda Ayşe.
Sana bir şey yazın.
Her türlü.
Bir şey yazın.
Eniştem saygılar.
O, şimdi, hocam.
Jose.
Bunda havada yan haksız duruma düştü. Acun şu ana kadar, beş ay öncesine kadar Türkiye'de neydi biliyor musun?
Star'dı.
yedi yaşındaki kız erkek çocuğundan seksen yedi yaşındaki teyze dedeye kadar herkesin sevdiği apolitik, sivri olmayan, köşeli olmayan, uzun yıllar garibanlara para vermiş kutularla, Survivor'da güzel bir şovu çok güzel sunmuş, herkesin sevgilisiyken yavaş yavaş sıkıntılı bir hale düşüyor. Ve daha açık konuşayım mı? Daha açık bir şey söyleyeyim mi? Acun'u severim. Veya sevmem, o çok önemli değil. Belki de severimi şey formal anlamda söylüyorum. Ama bir hukukumuz, otuz yıldır tanırız Gökhan.
Peki inanmadan, inanmadan söyle.
Bak Gökhan'ı severim. Rasim'e geçen sene sarmışım, şu anda çok seviyorum. Seni hep sevdim.
Allah razı olsun.
Fakat daha iyi günleri.
Tabii.
Ali Koç'un kaybedeceği hiçbir şey yok. Basar gider. Tamam beceremedim beyler. Bir de Ali Koç kendine barışık ben. Beyler arkadaşlar beceremedim özür dilerim der. Tamam.
Ya beraber giderlerse?
Beceremedim demez ya.
Şimdi bak.
Ali Koç beceremedim demez.
Acun ise gittikten sonra bazıları hiçbir şey kaybetmez. İmaj dışında bazıları çok şey kaybeder. Acun Bey ile Ali Bey'i kastediyorum. Ali Koç imaj kaybı ama yine gider en kral jetiyle en kral yerlerde oturur. Başkan derler. Ve şunu da rahatlıkla söyler.
Mütevazı adam ama Acun da Ali Koç.
Evet bana göre bir yerdeymiş, beceremedim. Bütün yer. Buna da inanıyorum samimiyetle. Mourinho mu? Mourinho artık Special One falan değil. Taklacı var, taklacı.
Taklacı One. Tamam mı?
Bir şey hoca, hoca bitirsin ben bir konuşayım, cevap vereyim.
Mourinho'yu güvercin resmi yapın. Taklacı One. Artık Acun firarda değil maalesef sevgili kardeşim Acun. Fenerbahçe firarda.
Oo.
Niye Fenerbahçe firarda?
Bozmayalım akışı.
Artık Special One'dan Taklacı One'a geçen süreç sadece dört ay.
Taklacı var.
İstanbul'a geldiğinde B B C diyordu ki Special One is in Istanbul. Boğaz Köprü. Kıtaların birleştiği yer. Tarihin başkenti. O yakışıklı adam indi. Şimdi taklacı One oldu. Taklacı. Taklacı, taklayı attın mı sahada veya sahada sevgili kardeşimiz Ali Koç gibi dayağı arkadan yedin mi imaj sıfırlanır.
Hocam bitir, bittiniz, ben rahat, devam ediyorsanız sizin
Karizma biter.
Bana ver,
Ben sabaha kadar devam
bitti.
bana ver, bana ver.
Tamam.
edebilirim.
Tamam, sana vereceğim abi ama şunu